Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, hep arkadaşlar bize soruyorlar. Diyorlar ki hocam ben tevbe ediyorum, tekrar günaha düşüyorum. Sonra tevbe ediyorum, tekrar günaha düşüyorum. Aynı soruyu bir kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor ve bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne buyuruyor? Kıymetli kardeşlerim, gelin bu hadis-i şerifi aramızda müzakere edelim. Kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve en önemlisi sohbetleri paylaşın kıymetli kardeşlerim. Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. An Enes'in radıyallahu anh kâle câe raculun fekâle, bir adam geldi, dedi ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki ey Allah'ın Resulü, inni eznebtü, ben günah işledim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fekale buyurdu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ eznebte festagfir rabbeke, günah işlediğin zaman istiğfar et, tevbe et dedi. Kale, o adam dedi ki fe inni estağfiru sümme e'udu fe uznibu. Ben tevbe ediyorum, tevbe ettikten sonra o günaha tekrar düşüyorum dedi. Fekale, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İzâ eznebte fe estağfir rabbeke. Günaha düştüğün zaman yine istiğfar et. Rabbine istiğfar et, tevbe et. Sümme ade. Sonra tekrar dönüyorum dedi. Fekale firrabi'ati. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dördüncüsünde ona buyurdu ki İstağfir rabbeke. Rabbine istiğfar et. Hatta yekûne şeytanu huvel mahsura. Ta ki şeytan yorulana kadar sen istiğfara devam et. Şeytan sana günah yaptırır, sen tevbe edersin. Şeytan yaptırır, sen tevbe edersin. En sonunda şeytan der ki ya ben bununla ne zaman yaptırsam bu adam tevbe ediyor. Yani artık şeytan yorulur. Ama sen tevbeyi bırakırsan, sen tevbeden yorulursan o zaman şeytan galip gelmiş olur. Onun için tevbeden yorulmayacağız kıymetli kardeşlerim. Devamlı tevbeye sarılacağız. Bir hata yaptığımız zaman hemen istiğfar edeceğiz. Hemen Allah'ımıza yöneleceğiz, tevbe edeceğiz. Tabii ki yapmamaya da gayret edeceğiz yani. Bir daha her seferinde boz, yap, boz, yap. Nasuh tövbesi dediğimiz bir tövbe vardır. O günaha tevbeyi edersin, bir daha ona ölene kadar dönmezsin. Buna nasuh tövbesi deniyor. Ama sen döndün, dönersen tekrar istiğfara döneceksin. Başka kapı yok ki kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri istiğfar kapısından bizleri ayırmasın. Rabbimizin kapısından Rabbim bizleri ayırmasın. Rabbim istiğfarla tevbeyle yaşamayı cümlemize nasip eylesin.